Merhaba güzel dostlarım. Bugün sizlere güçsüzlüğün dayanılmaz gücünden bahsedeceğim. Gerçekten dayanılmaz. O güçsüzlükle hani siyah içindeki beyaz nasıl belli oluyorsa, bir karanlıkta ufak bir ışık nasıl belli oluyorsa, güçsüzlüğümüz ne kadar büyükse onun öyle bir dayanılmaz gücü var. Yalnız öncesinde arkadaşlar kendi güçsüzlüğümden dolayı sizden özür dilemek istiyorum. Uzun süredir video yayınlayamamıştım. Kamera karşısına geçememiştim iş yoğunluğumuzdan dolayı. Tabii bu da bahanemiz. İşim yoğun, terapi vardı, eğitim vardı falan. Bu da bizim bahanemiz ama gerçekten bu güçsüzlüğümden dolayı beni affedersiniz, sizlere minnettar kalırım. Bir varlık ne kadar güçsüzse o kadar evren onun emrine seferber oluyor. Ne kadar güçsüzsek, tıpkı beyaz bir kağıdın üstünde siyah kalemle yazı yazmak gibi. Nasıl beyazda siyah daha fazla belli oluyor ya. Ne kadar güçsüzsek gücümüz o kadar çok belli oluyor. Yani mesela şöyle düşünün. Anne karnındaki bir hücre 8 milyar kat büyüyor ve bebek oluyor. Ne yapıyor anne karnındaki hücre? Gücünden dolayı mı 8 milyar kat daha fazla büyüyebiliyor? Güçsüzlüğünden dolayı mı? Ya da anne karnında bir bebeği düşünsene. Ne kadar güçsüz olduğunu bir düşün. Hani besinini almak için ağzını bile kullanmıyor ya. Bir kordon bağlanmış göbeğinden, ah keyfine bakıyor, yatmış orada. Keyfine bakıyor ama evren onun emrinde. Neye ihtiyacı varsa onu getiriyor. Sonra doğdu bebek, halen çok zayıf ve çok güçsüz değil mi? Dünyanın en faydalı besinine sahip oluyor. Diş yok, adım atamıyor, yürüyemiyor, konuşamıyor ama tüm ev ahalisi onun emrinde. Ne kadar güçsüzse o kadar emrinde değil mi? Ve en faydalı besin için yaratıcı diyor ki anneye babaya da, ben bu varlığı dünyaya gönderdim, siz rahatsız olmayın, ihtiyacını da ben karşılıyorum. O güne kadar süt gelmiyor memeden ama çocuk gelince, annenin misafiri gelince onun inanılmaz güzel gıdası da beraberinde geliyor. Güçsüzlükle doğru orantılı ama güçlenmeye başladığında çocuk dişi çıktığında, yürümeye başladığında falan besine ulaşmak biraz daha zorlanmaya başlıyor. Biraz daha büyüdüğünde bu defa kendisi para kazanacak da gidecek bir şeyler alacak değil mi? Güçle doğru orantılı olarak hayat ya da evren diyelim ya da enerji diyelim, neye inanıyorsun senden böyle biraz daha geride duruyormuş gibi. Hani var ya, elma kurdu çok güçsüzdür değil mi? Ama elma kurdu nerede dünyaya geliyor? Elmanın içerisinde. Ama kurt, aslan çok güçlü. Çok güçlü ne yapıyor? Onun yanında besini var mı? O koşacak, besin kovalayacak, yiyeceğini kovalayacak. Tilki çok zeki değil mi? Çok zeki ve güçlü bir elma kurduna göre. Elma kurdu elmanın en güzel yerini yiyor. Hatta orada dünyaya geliyor.
Ama tilki zekasını kullanınca da koşturacak veya aslan koşturacak. Ama bir ağaç hareket edemediği için onun tüm ihtiyacı onun emrine geliyor güzel dostlarım. Ne kadar acizsek, ne kadar güçsüzsek evren o kadar emrimizde. Hani hayatınızda vardır, sağda solda görüyorsunuz böyle kabadayı olanlar, yaparım, ederim, ben güçlüyüm, ben biliyorum diyenler, bunların sonlarını da görüyorsundur. Hatta bunun bariz örnekleri vardır değil mi? Firavun, Nemrut çok güçlülerdi. Kendilerini tanrı ilan etmişlerdi. Ama bir sinek onları perişan edebiliyor işte. Ama Nuh Aleyhisselam güçsüzlüğünü kabul ettiğinde ne oluyor arkadaşlar? 1000 yıl çalışıyor. 1000 yıl. Bir elin parmağını geçmiyor hidayete erdirdiği insan sayısı. Yalnız bir gün diyor ki, Ya Rabbi ben yenildim. Ben yenildim dedikten sonra Nuh tufanı başlıyor. Ondan sonra yeniden dünyayı inşa ediyor. Ne kadar güçsüzsek evren o kadar emrimize giriyor. Ne kadar güçsüzlüğümüzün farkındaysak evren o kadar emrimize giriyor. Bazen fırtınalar olur değil mi? Fırtınalar olur. Ağaçları sürker kökünden ama başları yerde olan o mütevazi otlara fayda sağlar. Onları büyütür ama ağaçları söker. Tıpkı arkadaşlar beyaz bir kağıdın üstünde nasıl bir siyah çizgi belirgin oluyorsa, ne kadar güçsüzlüğümün farkındaysam, ne kadar güçsüzlüğümüzün farkındaysak o kadar evrenin gücü bizim yanımızda oluyor. Bizim en güçlü yönümüz bizim en yumuşak tarafımız arkadaşlar. Yani mesela bizim vücudumuzu en fazla enerji veren nedir? Nefestir değil mi? Nefes kemikleri sağlamlaştırır. Nefes seni böyle bir sağlam yapılı bir insan hale getirir. Nefes kötü aldıkça zayıflamaya başlarız. Halbuki o bizim belki en yumuşak tarafımız. Ve Osman dedi ki hocam bunu söyleme, bundan önceki videoda da söylemiştin dedi. Ama öyle değil mi? Bir gül yumuşak olduğu için dikenler onun emrinde değil mi? Ve şunu fark etmek lazım arkadaşlar. Bir insan ne kadar güçlü görünüyorsa, bağırıyorsa, çağırıyorsa, kızıyorsa aslında o kadar güçsüzdür. Bir insan ne kadar güçsüzlükle, yumuşaklıkla hareket ediyorsa aslında o kadar güçlüdür. Mevlana bağırmaz ki. Yunus Emre bağırmaz ki. Ne kadar yumuşaksak, ne kadar güçsüzlüğümüzün, acizliğinin farkındaysak aslında evren bize o kadar çok hizmet edecek. Yeter ki o ego tarafı ön plana çıkmasın. Yeter ki Nuh gibi diyebilelim ben yenildim. Yenildim kabul edin diye demiyorum. Onun farkında olmak lazım. Yani bizim bir damardaki bir virüs, bir tıkanma bizi felç edebilir değil mi? Beyne giden bir damardaki bir tıkanma bizi felç edebilir. Biz güçsüzüz aslında. Bunun farkında olduğumuz zaman siyah kağıt üstüne beyaz bir kalemle yazılmış gibi ya da beyaz bir kağıt üstüne siyah kalemle yazılmış gibi ters orantı. Ne kadar güçsüz hissediyorsa kendimizi o kadar güçlüyüz. Bir bebeğin tüm evi emrini almasının sebebi güçsüzlüğünden dolayı. Bunun farkında olduğumuzda arkadaşlar Ne kadar güçsüzlüğü, acizliği hissediyorsak evren diyor ki o kadar emrindeyim. Ne kadar egoluysak, ben yaparım, ben bilirim diyorsak, hırslıysak, bağırıyorsak, çağırıyorsak bilin ki o kadar güçsüzüz. Onun için güzel dostlarım, bu hayatta başarıyı istiyorsak, mutluluğu istiyorsak, huzuru istiyorsak lütfen ama lütfen sakinliği, yumuşaklığı, güçsüzlüğümüzü kabul edelim. Ve çevrenizdeki insanlara bakın. Lütfen böyle şu an perişan olan insanlara bakın. Bir zamanlar güç ellerindeyken kendi güçlü zannettikleri sırada ne kadar kabadayılardı. Hayata karşı kabadayı durursan, hayat da sana karşı kabadayı durur. Hayata karşı yumuşak ve hoşgörülü durursan, hayat da sana karşı yumuşak ve hoşgörülü durur. Biliyorsun her şeyde bir denge var. Her şeyde bir denge var değil mi? Her şey zıttıyla bilinir değil mi? Yani ne kadar gece varsa o kadar gündüz var. Her şey zıttıyla ya. Ne kadar güçsüzsen o kadar güç var. Çünkü biz ne yapabiliriz? Mesela biz suyu içiyoruz ya, su içmek bize ait ama geri çıkmasa ne yapabilirsin? Beynine giden damarlardan birisi tıkansa, sol tarafın felç olsa ne yapabilirsin? Tüm servetini vermez misin o suyu çıkartmak için? Tüm servetini vermez misin o damarı açmak için? Biz çok güçsüzüz arkadaşlar. Gerçekten güçsüzüz. Ve ben de sizlere karşı isteklerinize cevap veremiyorsam, istediğiniz kadar videolar yayınlayamıyorsam bu güçsüzlüğümden dolayı hepinizden af diliyorum. Ve belki de o güçsüzlüğümden dolayı beni sevdiniz. Her zaman bu güçsüzlüğümün farkındayım. İnşallah da daima farkında olmaya devam ederim. Hayatı doğru okumayı anlatmaya çalışıyorum. Çok zengin olan birileri var. Çok çalışıp da mı çok zengin oluyorlar? Çok mücadele edip çok zengin oluyor. Dünyadaki paranın çoğunluğu ne kadardı? Dünyadaki paranın %98'i, dünyadaki insanın %1'inde ya. O %1 çok mu çalışmış? Arkadaşlar varlık için boşluğa ihtiyaç var. Bir mimar düşün. Bir yere ev yapacak ne olması lazım? Bir boşluk bulması lazım. Güç için güçsüzlüğe ihtiyaç var. Devamlı bundan önceki videolarda duymuşsunuzdur. Boşluktan bahsettim. İşte orası bizim güçsüz dediğimiz yer ve yaratılışın, varoluşun olduğu yer o boşluk. Ve bu güçsüzlüğü, o boşluğu fark etmemiz için arkadaşlar 22, 23, 24, 25 Haziran'da Kaderini Sen Belirle diye olağanüstü bir kamp hazırlığı içerisindeyiz. Boşluğa gideceğimiz, güçsüzlüğe gideceğimiz, o içimizdeki küçük çocuğu yakalayacağımız, o içimizdeki küçük çocuk, o güçsüz, aciz dediğimiz ama dünyayı hükmeden, evrene hükmeden o çocukla buluşacağımız enfes bir kamp hazırladık. Benimle olursanız gerçekten hepinize minnettar olurum. Beni böyle sevgiyle, ilgiyle dinlediğiniz için hepinize minnettarım. Lütfen sizlere olan saygımı kabul edin. Ve sevgiyle kalın güzel dostlarım. Hatta aşk ile, hatta tutku ile.
Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.